Güzel. Kardeş muhtara selam.
Pakistan'daki depremdeki arkadaşlar orada enkaz altındayken biz iki tane duvarın peşine düşmeyek dedik. Ama baktık ki biz sustukça Gürün'de hiçbir şey yoklar başladı. Gürün'de hiçbir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Ama Gürün'de bir şeyler var yani.
Olmaz olur mu kardeşim?
Var.
Herkes ateş istiyor yani.
Biz öyle gidek cenaze...
Buradaki evler o zaman boşalttılar değil mi? Hep boşaldı başkanım.
Boşalıyorlar başkanım yani.
Sizin emniyet
Bura adliye lojmanları binası. Bizim evle işyeri altlı üstü. Hani benim iş yerim işlese evimde bir şey olsa da problem değil. Bir kiraya çıkarız yine ticaretimizi döndürürüz. Burada da var abi, esas buraya gel. Kameraman abi.
Şu evlerde kimse yok başkanım. Bu evler yok.
Gel. Başkanım merhaba, nasılsın? Merhaba, iyi misiniz? Abicim hoş geldin canım. Nasılsınız, ne var, iyi misiniz?
Allah razı olsun. Sağ olun, abi hoş geldin.
Aa, sizin burada da çokmuş ya.
Ee,
Var. Gerçi şey, sıva alçıyla hallolacak şekilde.
evet. Yok,
Bunlar artık.
Buna şükür.
duvarın değişmesi gerekiyor. Duvar patlamış.
Şura değişecek miymiş?
Değişecek başkanım.
Şunlar değişir yani.
Yok, bunlar yok abi.
Duvarlar. Buna şükür.
Bunlar geçiyor başkanım.
Görüp göreceğiniz bu olsun.
Amin inşallah yani Allah devlete millete zevaller versin.
Ya zaten hepimizin amacı kardeşim.
Yani. Evet yani.
Önce devlet sonra bir insan.
Evet.
Murat, bu binanın koronlarında bir şey yok. Sadece şeyde.
Bunlar şükür bizde bir şey yok.
Çok şükür.
İnsanlar.
Bütün biz müsaadenizi isteyelim.
Yani sen de
Tamam başkanım, Allah razı olsun. İlginize alakanıza teşekkür ederiz. Sağ olun.
Selamünaleyküm. Hayırlı işler.
Onun, onun adı ne?
Geçi boynu. Geçi boynu. Başkan bura ne?
Harvard onun adı, Harvard.
Selamünaleyküm.
Ya diyorum e, ev sahibine kira geliri var. De, ya şey niye yok arkadaş ya?
Kapsama girerse olacak.
Ya esnafa niye bir şey yok arkadaş? Abi sigortam nasıl ödeyeceğim ben? on bin lira dükkan açamıyorum.
Aha ben yer bulamadım mı?
on bin lira sigortam var, Bağkur'um var.
Tası tarağı toplayıp evime koyup
Ya esnaf
Tabii canım.
yer yok.
dükkanı açmadığımız gün acık ya. Gerçekten bir sahibimiz yok ya.
Doğru, doğru.
Adamın dükkanı var, arıyorum ne tadilat yapacağım lan, acelesi var, ver şuraya bana.
Nasıl ödeyecek abi sigortamı?
Ee,
on bin lira sigorta.
E ya şimdi orada bir baktık bina üstümüze gelecek dedim, şu yola doğru çıkar. Gördüm bir tane araba geldi hemen kalktım onu indirdim. Aldım geldim arabanın camını attım. Havada üç dört takla.
Aleyküm.
Birlik başkanı.
Canım geçmiş olsun. Nasılsın Mehmet? Kardeş değil değil. Geçmiş olsun. Nasılsınız? İyisiniz? Çok şükür ya Rabbi. Evet. Tabii e, depremin bugün dokuzuncu günü. E, depreme en yakın ilçemiz olan Gürün'deyiz. Gürün'de de büyük hasarlar var. E, esnaf arkadaşlarımız zarar görmüş. Tabii biz esnaf teşkilatı olarak büyük bir aileyiz. E, elimizden ne geliyorsa hem Gürün'deki esnaf arkadaşlarımıza hem Gürün halkına esnaf teşkilatı olarak e, yardıma hazırız. Bugün yerinde görebilmek adına Gürün Esnaf Odamız e, başkanımızla beraber, yönetim kuruluyla beraber e, hasar gören binalarımıza, esnaflarımızın yanına geldik. E, kendileri yalnız değildir. Yalnız ben buradan e, bütün yetkililere şunu ifade etmek istiyorum. Gerçekten e, diğer şehirlerde aşırı derecede yıkım oldu ama e, Sivas'ta, Gürün'de de kayda değer bir hasar var. Buranın da afat bölgesi ilan edilmesi, esnaf sanatkarımızın ödemelerine kolaylık getirilmesini bütün yetkililerden talep ediyorum. Biz Sivas Esnaf Odaları Birliği olarak her zaman yanlarındayız. Elimizden geleni yapacağız.